Türkiye'nin Hindistan'dan buğday ithalatı yapması ve Hindistan'ın da on dört Mayıs itibariyle buğday ihracatını durdurması çok tartışılan, çok gündemde olan bir konu. Bu nedenle bugün size buğdayla ilgili biraz detaylı bilgi vermek ve bundan sonra ne olacağıyla ilgili bilgiler paylaşmak istiyorum. Tabii öncelikle dünya buğday üretimine baktığımızda en son Amerika Tarım Bakanlığı'nın yayınladığı bir rapor var. Bu rapora göre dünyada iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç döneminde toplamda yedi yüz yetmiş beş milyon tonluk bir buğday üretimi öngörülüyor. Bu geçen seneye göre dört milyon ton buğday üretiminin azalması demek. Burada en büyük azalma, yani üretimdeki en büyük düşüşün de şu anda Rusya'nın işgali altındaki Ukrayna'da olması bekleniyor. Çünkü Ukrayna'da buğday ekim alanlarının yeterince ekilmemesi, üreticinin savaş nedeniyle hani üretime devam etmekte zorlanması, bir yandan savaş devam ederken bir yandan da tarımsal faaliyetlerin eskisi gibi devam etmesi beklenemez tabii ki. Oradaki en azından iş gücünün bir bölümü, üretim yapanların bir bölümü zaten savaş nedeniyle işte silah altında savaş yapıyor. Burada yine üretici ülkelerden, yani dünya üretiminde çok büyük bir payı yok ama yine Fas gibi bir ülkede kuraklığın etkisiyle en düşük seviyede üretimin olması bekleniyor. Avrupa Birliği'nde üretim çok artmayacak ama çok düşüş de beklenmiyor. Yine özellikle Kanada ve Rusya'da üretimin artması bekleniyor. Türkiye'de ise geçen sene iki bin yirmi birde yaşanan kuraklığın etkisiyle biliyorsunuz Amerika Tarım Bakanlığı'na göre on altı buçuk milyon tona kadar gerileyen bir üretim söz konusuydu. Topra-, Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre de on yedi nokta altı milyon tonluk bir üretim vardı. Bu yıl bunun bazı verilere göre yirmi milyon ton, bazılarına göre yirmi buçuk milyon ton seviyesine gelmesi bekleniyor. Dolayısıyla Türkiye'de geçen yılki kuraklığa göre üretimin bir miktar artması bekleniyor. Burada baktığımız zaman dünyanın en büyük buğday üreticileri işte Avrupa Birliği, Rusya, Kanada, Avustralya, Amerika, Ukrayna, Avustralya, Arjantin var, Hint, Kazakistan var. Bu ülkelerdeki üretim durumuna bakıldığında da toplamda dört milyon tonluk bir düşüş bekleniyor ve dünya üretimi de yedi yüz yetmiş beş milyon ton. Fakat tüketim bunun üzerinde. Yani dünyada yedi yüz seksen sekiz milyon tonluk bir tüketim bekleniyor bu sezon için beklenen. Ve burada da buğdayın özellikle yem amaçlı kullanımı azaltılırsa İnsanların tükettiği e, buğday ihtiyacının daha rahat karşılanabileceği böyle bir vurgu var e, bu raporda da. E, tüketim üretimin üzerinde e, olduğu e, sürece tabii stoklar çok büyük önem kazanıyor. Stok açısından baktığımızda da dünyada üç yüz milyon tona yakın bir buğday stoğu var. Bunun da e, yarısı Çin'de, yarısından fazlası hatta. Yani Çin en büyük buğday stokçusu konumuna e, geldi. İthalata baktığımızda ithalatta işte bu yıl Endonezya'nın özellikle ciddi bir e, ithalat yapacağı ve dünya buğday e, ithalatında ilk sırada yer alacağı e, Amerika Tarım Bakanlığı'nın raporunda yer alıyor. E, yine Mısır e, ithalatçı ülkelerden birisi, biliyorsunuz dünyadaki e, buğday ithalatında Mısır'la Türkiye zaman zaman yarışıyor adeta. E, ama Mısır e, kendi kendine yeterliği ön plana aldığı için bu yıl ithalatının bir miktar e, azalması bekleniyor. E, burada da e, Endonezya ilk sıraya yerleşmesi bekleniyor. E, Türkiye'nin de hem ithalatının hem de ihracatının e, artması bekleniyor. Bu ne demek? Yani Türkiye e, yine buğday ithalatına devam edecek ki iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda bunun aşağı yukarı on milyon ton seviyesinde olacağı, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ise bunun on milyon tonun üzerine çıkabileceği ifade ediliyor. Burada da Türkiye gibi buğday ithal eden ama aynı zamanda bu ithal ettiği buğdaydan un ve makarna imalatıyla ihracat yapan bir ülke. Bu nedenle ihracatın artması gerekiyor ama bekleniyor. Buradaki ihracatın da altı buçuk milyon tondan yedi milyon tona artması, yani Türkiye'nin aslında un ve makarna ihracatının artması bekleniyor. Bunun bir bölümü yine kendi Türkiye kendi ihtiyacının bir bölümünü içeride üretirken ithalata da devam edecek. İthalat açısından baktığımızda en çok ithalat yapan ülkelere baktığımızda burada tabii ki Endonezya dedim. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki döneminde on bir milyon tonluk bir e, ithalatı var. Bunun on bir milyon iki yüz bin tona çıkması bekleniyor. Mısır'ın on iki milyon tonluk ithalatının on bir milyon tona gerilemesi bekleniyor. E, Türkiye ise dokuz nokta üç milyon tondan on milyon tona yükselecek e, ithalatı. Sonra Çin geliyor. Çin dokuz nokta yedi milyon tonluk bir ithalat yaparken bu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonda dokuz buçuk milyon tona gerileyecek. Cezayir, Bangladeş, Fas, Nijerya, İran gibi ülkeler var. Burada dikkat çekici bir ülke İran, bizim komşumuz.
Ee, İran iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda, yani şu an yaşadığımız sezonda yedi nokta iki milyon tonluk bir buğday ithalatı yapmıştı. Ama bunu e, gelecek sezonda, Haziran'dan sonraki dönemde beş buçuk milyon tona e, düşürmesi bekleniyor. Neden? Çünkü İran e, ya bu ithalatla daha fazla biz gidemeyiz diyerek kendi üretimini arttırarak kendi ihtiyacının bir bölümünü yine kendisi karşılar noktaya geldiği için aşağı yukarı iki milyon, iki buçuk milyon ton civarında daha az ithalat yapacak. İhracata baktığımızda ihracatçı ülkeler tabii ki ilk sırada Rusya var. Rusya'nın otuz üç milyon ton olan ihracatının otuz dokuz kırk milyon tona kadar yükselebileceği tahmin ediliyor. Avrupa Birliği otuz bir milyon ton ihracatını otuz altı milyon tona çıkarıyor ve bu şekilde devam ediyor. Türkiye'de altı buçuk milyon tonluk ihracatını un ve makarna olarak altı bin yedi yüz elli yedi bin, yedi milyon tona çıkarabileceği tahmin ediliyor. Şimdi burada tabii dediğim gibi Hindistan gündeme geldi. Hindistan hani dünyada üretim bakımından baktığımızda önemli bir ülke ama Hindistan'ın nüfusu da çok fazla olduğu için ürettiği buğdayın aşağı yukarı çok büyük bir bölümünü, yüzde seksen doksanını zaten kendisi tüketiyor. Yani iki bin yirmi iki yılında Hindistan'da beklenen üretim yüz on bir milyon tondu. Fakat bu yüz on bir milyon tonluk üretimin aşırı sıcaklar nedeniyle yüz beş milyon tona düşmesi bekleniyor. Böyle bir e, beklenti var. Bu da Hindistan'ın hani on milyon ton olarak hedeflediği ihracatın sekiz milyon tona düşmesine neden olacak. E, Türkiye normalde Hindistan'dan buğday alan bir ülke değil. Türkiye ağırlıklı olarak Rusya'dan ve Ukrayna'dan alıyor. Yani ithal ettiği buğdayın yüzde doksanını Rusya ve Ukrayna'dan alıyor ki bunun da yüzde sekseni yaklaşık olarak zaten Rusya'dan alıyor. Neden Hindistan'dan aldı? Çünkü o bölgeden işte savaş nedeniyle böyle ithalatın zorlaştığı bir dönemi yaşıyoruz. Ukrayna'dan zaten yapılamıyor. Özel sektör tabii ki buğday nerede bulursa, nerede uygun fiyata bulursa oradan alıyor. Yani Hindistan'dan ithal edilen buğday Toprak Mahsulleri Ofisi'nin, devletin ithal ettiği bir buğday değil. Ama önemi şu, ilk kez, tarihinde ilk kez Hindistan'dan buğday alan bir Türkiye görüyoruz. Tabii yıllardır hep söylüyoruz ama ne yazık ki anlatamıyoruz ya da kolay ithalat yapıldığı için bizi dinlemek istemiyorlar belki de.
Yani Türkiye kendi üretimini arttırmak yerine, kendi buğday üretimini, verimini arttırmak yerine ithalat tercih ediyor. Yarın öbür gün Rusya'ya bağlı bir un ihracatının, yani Rusya'dan buğday ithal edip un ihraç etmenin ne kadar zor olacağını göreceğiz, yaşayacağız. Çünkü hani başka bir ülkeye bağımlılığın aslında ne gibi sakıncalar olduğunu defalarca yaşadık, görüyoruz. İşte şu anda Ukrayna buğday ihracatı yapamıyor. Yapamadığı için Afrika'da birçok ülke buradan buğday alamıyor ve zaten açlık yaşanıyor. Bu daha da üst seviyelere çıkıyor. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda Türkiye tabii son yirmi beş otuz yıldır buğday üretimi adeta yerinde sayıyor. Yani yirmi buçuk yirmi bir milyon ton ortalama bir buğday üretimi var. Bu bazı seneler yirmi iki buçuğa çıkıyor, bazı seneler on altı on yedi milyon tona düşüyor ki iki bin yirmi birde bunu yaşadık. Ama ortalaması işte yirmi bir milyon ton, yirmi milyon ton diyebiliriz. Bu da Türkiye'nin artan nüfusunu, Türkiye'ye yoğun göç alan bir ülke, bunu karşılamakta artık giderek uzaklaşıyor ve Türkiye sadece makarna ve un ihracatı için değil, kendi ihtiyacı için de buğday ithal eden bir ülke konumuna geldi. Yani Toprak Mahsulleri Ofisi otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinden işte Mayıs ayı sonuna kadar yaptığı on üç tane ithalat ihalesi var. Bunların hepsi ekmeklik buğday ithalatı. Yani on üç ihale ve bu ihalelerin son iki tanesi iptal edildi. Başlangıçta iki yüz seksen iki dolar civarındaydı buğdayın tonu. Son ihale dört yüz yirmi dolar ton başına fiyat verildi. Yüksek diye iptal edildi ama ondan önce dört yüz elli altı dolara da buğday ithalatı yapıldı. Yani buğday ucuz değil. Dünyadan al, ithalat yapmak istediğiniz zaman, hatta geldiğimiz noktada paranız olsa bile buğday bulamayabilirsiniz. İşte kısıtlamalar, yasaklar uygulanıyor. Bu nedenle üretimin mutlaka arttırılması gerekiyor. E, bu da ne yazık ki üretime e, hani gerekli destek sağlanmadığı için sağlanamıyor, e, arttırılamıyor. Türkiye'nin mutlaka e, gübrede, mazotta, zirai ilaçta e, çiftçiyi daha fazla desteklemesi, üretimi e, arttırması gerekiyor. İşte e, yakın zamanda hasat başlayacak. Buğday fiyatının açıklanması gerekiyor. Hala fiyat belli değil. E, burada maliyetler çok arttı. Gübredeki e, fiyat artışları yüzde üç yüz, yüzde dört yüzü buldu. E, mazot ortalama iki bin yirmi birde altı yedi liraydı. Bugün yirmi iki lira. E, diğer taraftan zirai ilaç, diğer girdilerin hepsinin fiyatında ciddi artışlar var. E, buğdaya verecek fiyatı göreceğiz ne kadar olacağını. O zaman ayrıca yorumlarız. Ama e, Cumhurbaşkanı yaş çay alım fiyatını açıkladı on dört Mayıs itibariyle. yüzde yetmiş altılık bir artış var. Eğer buğdayda da böyle bir oranda artış yapılırsa gerçekten büyük bir hüsran olur. Üreticinin beklentisi ya e, yurt dışından altı bin liraya, altı bin yedi yüz liraya buğday ithal ediliyor. En azından yurt dışındaki çiftçilere ödenen bu fiyatın üzerine bir refah payı konularak çiftçiye böyle bir fiyat açıklanmasını bekliyor. E, belirlenecek fiyat önemli ama bundan daha da önemlisi üretimin sürdürülebilirliği için, üretimin devamı için çiftçinin üretim yapması için gerekli ortamın sağlanması, gübre, mazot gibi girdilerdeki fiyat artışlarının mutlaka karşılanması gerekiyor. Yoksa Türkiye Hindistan'dan da başka ülkelerden de buğday aramaya devam eder. E, yapılması gereken mutlaka üretimin arttırılması, Türkiye'nin kendi ihtiyacı olan buğdayı kendisinin e, üretmesi. Denilebilir ki yani başka üretici ülkeler de var. İşte Avustralya, Arjantin, Kanada, Avrupa Birliği ciddi üretici ülkeler var. Doğru. Ama artık buğdayı en yakın komşudan, en yakın pazardan almanız gerekiyor. Çünkü fiyatlar çok arttı ve baktığımız zaman da işte şu anda Arjantin'de on bir Mayıs itibariyle dört yüz elli altı dolar buğdayın tonu, Avustralya'da dört yüz on yedi dolar, Kanada'da dört yüz doksan iki dolar, Avrupa Birliği'nde dört yüz otuz dolar, Rusya'da üç yüz doksan dokuz dolar, Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'nde beş yüz on üç dolar. E, mesafe uza-, uzaklaştıkça, uzadıkça ödeyeceğiniz navlun nakliye parası çok arttığı için size en yakın olan pazardan, Ukrayna'dan, Rusya'dan almak e, gerekiyor. E, Türkiye'de bunu yapıyor zaten. Ama Ukrayna'da ekim yapılmadığı için işte bu sene üretimde düş-, düşüş olacak. Dolayısıyla dönüp dolaşıyoruz. Türkiye'nin kendi buğday üretimini mutlaka arttırması gerekiyor. Başka seçenek e, çok sıkıntı yaratır. Başka e, seçenek ithalat, ithalatında artık kolay olmadığını biliyoruz. Yani e, Türkiye gibi buğdayın ana vatanı bir ülkenin buğday ithal eden değil, buğday ihraç eden bir ülke olması gerekiyor.